Çok pardon abi, bölüyor muyum? Ya abi ya şey soracaktım da. Annem Konya'da da benim. Sizin telefonunuzdan bir anneme alo deme şansım var mı? Alo anne. Ha, ya söylediğin akrabalar evinde yoktu. Ben bugün nerede kalacağım? Dün gönderdiğim para 10 TL'ydi. Dünden beri de ben yemek yemedim. Saat kaç oldu? Şarjım mı bitiyor? Alo, alo.
Dostum sen sıkıntın nedir ya?
Ne abi?
Sen sıkıntın nedir ya? Ya sen bir sandalye çek gel otur.
Abicim valla zahmet vermeyeyim ya.
Yok yok gel ya.
Abi peki sizin bildiğiniz burada bir belediye evi falan var mı?
Sen gel bu gece bende kal. Yer bulana kadar daha doğrusu gel benim yanımda kal.
Abicim valla sana zahmet vermiş olmayayım.
Yok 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 hiç sıkıntı olmaz. Sen yemezsen bize daha zahmettir, anladın?
Anladım. Tamam.
Ya abi rahatına bak. Bekle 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 yemeğini rahatına bak.
Tamam sağ ol abicim.
Biz de bu durumlara çok düştük biliyorsun. Yani biz de
Valla.
Burada kalsın üstüne biz gelene kadar bir şey lazım.
ya biz de yok yok sen koy.
Abicim çok büyük para. Vallahi.
Ya sakin.
Afiyet olsun. Annem arama şansı var mı Konya'da da bir telefonunuzdan?
Konyalı mısın?
Evet. Alo anne. Ha, ben. Ya bu akrabalara ulaşamıyorum ben. Dün gönderdiğin 10 TL de bitti. Yemek de şu an yiyemiyorum bugün. Kusura bakmayın ya rahatsızlığım için.
Ne? Estağfurullah. Öğrenci misin burada?
Evet. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Bir derdin sıkıntın var mı?
Akrabaya ulaşamıyorum. İşin kötü tarafı yemek de yemedim o yüzden. Efendim?
Söyle.
Zahmet etmeyin lütfen. Lütfen lütfen.
Kardeşim Kardeşim biz de öğrencilik yaptık.
Gerçekten zahmet etmeyin.
Biz de rezillik çektik. Geç güzelce.
Ben bugün nerede kalacağım? Anne hayır, dün gönderdiğim para 10 TL'ydi. Benim yarın otobüsüm var. Ben dünden beri açım. Yemek yemedim anne. Nasıl gönderemezsin? Şarjı mı bitiyor? Şarjı bitti de abi. Şey anne.
Sen nerelisin?
Ha.
Nereden? Buralı değil misin sen?
Yok abi ya Konya'da ailem var da buraya da okul işlemleri için geldim.
Kalacak yerin yoksa biz seni misafir ederiz. Dışarıda kalma.
Abicim vallahi zahmet vermiş olmayayım size.
Yok yok, hiç problem değil, olur mu canım? Problem değil, bu gece kalırsın, yarın da akrabaların kimse onlara ulaşmaya çalışırız.
Hı hı.
Ulaşamazsak da ne kadar kalıp kalırsın yani sana yardım.
Düzeninizi de bozmak istemiyorum ama
Misafirle düzen bozulmaz.
öyle mi?
Misafirle düzen oturur.
Abicim.
Misafiri olmayan evde düzensizlik vardır. Misafir ağırlamayan ev ev değildir. Bu bizim kültürümüzde olan bir şey. Bu gerçekten böyle.
Anladım.
Bu bölgeye gelen herkes bunu bilir.
Çünkü yemek yemedim sabahtan beri.
Ya sıkıntı yok alırız ya. Burada yersin. Kamera.
Alo.
Misafirimiz var kardeşim. Ne yiyorsun sana alayım.
Ya zahmetlik vermeyin lütfen gerçekten.
Yo yo estağfurullah öyle şey mi? Ne yiyorsun sen? Ha istiyorsan alalım sana. Ben bir borcu sana alayım.
Yok zahmetlik vermeyin ya lütfen lütfen lütfen.
Yo yo sen otur otur.
Yok yok.
Kardeşim sen otur. Sen otur ben sana alayım.
Gerçekten. Lütfen ya.
Yo yo.
Dünden beri de yemek yemedim. Bana gönderemez misin? Nasıl gönderemeyeceksin ya? Ben ne yapacağım anne? Söylediğin kişiler evde yok. Şarjı bitiyor dedi, kapattı. Sağ ol abicim.
Başka numara istiyorsan arayabilirsin.
Ha, ne abi?
Yemek yesin. Al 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 al.
Abicim yok ya vallahi zahmet.
Şey olmaz.
Abi vallahi teşekkür ederim ya. Normalde kalacak yer vardı.
Al al. Herkesin başına gelir kardeşim. Bu devirde herkesin başına gelir.
Bir şey olmaz. Normaldir, şey olmaz.
Allah kimseye düşürmez.
En son sabah kahvaltıyla duruyorum, hiçbir şey yemedim. Evet. Anne dün gönderdim 10 TL ile zaten tek öğün yaptım. Bugün nasıl yiyeyim yemek? Tamam tamam anne, hadi görüşürüz. Abi teşekkür ederim ya. Kusura bakmayın.
Açsan yemek ısmarlayayım sana.
Efendim?
Açsan sana yemek ısmarlayayım.
Zahmet etmeyin ya.
Valla.
Zaten telefonunuzla arama yapmam da büyük bir şey.
Önemli değil, önemli değil.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Ismarlayayım sana yemek.
Zahmet etmeyin gerçekten.
Valla. Ne yersin?
Zahmetlik vermeyeyim ya.
Yok yok, söyle kardeşim.
Bana bir şey yaptın mı İskender?
Efendim?
İskender yaptım getirteyim mi?
O kadar bütçeye ayırmayın ya. Küçük bir şey de yiyebilirim be.
Yok yok o kadar değil, normal bizim yediğimiz gibi.
Ne yersin?
Ya siz fark etmez.
Sen ne yersin ona göre şey yapsın.
Abi lütfen zahmet etmesin ya.
Ne istiyorsun o yapsın.
Abicim ya. Şöyle verim ya, biz aslında sosyal deney videosu çekiyorduk da kameramız da hemen şuradaydı. İnsanlarımızın yardımseverliğini gösterdiğimiz bir videoydu. Aslında ben burada kalmadım yani.
İnan ki bak cebimden bundan başka para da yok.
Evet, gördüm abi, son paranı verdin.
Ha vallahi, ha vallahi.
Herkesin başına gelebilir ha.
Evet.
O değil. Yani nerede olursak olalım.
Abicim biz sosyal deney çekiyorduk. Halkımızın yardımseverliğini gösteren bir deneydi bu. Çok teşekkürler bu durum olan tepkiniz için. Durumu olmayan bir öğrenci rolünde halkın tepkisini ölçtük.
Vay be.
Çok sağ ol abim tepkin için. İsim neydi?
Öyle. Mücahit.
Mert abi, çok memnun oldum.
İşte İstanbul'dan geldik. Normalde İstanbul'da çekiyorduk videoları. Bir de Diyarbakır'a gelelim dedik. İnsanlarımızın ne kadar yardımsever, ne kadar misafirperver olduğunu bir göstermek istedik. İsimler neydi abi?
Yekta abi.
Yekta, Burak ben abi.
Eyvallah abi.
Süleyman.
Ya kardeşim biz de öğrenci olduk.
Gel gel abi, vallahi lütfen.
Lan gel be. Sen şuradan ne yiyeceksin?
Halkımızın yardımseverliğini gösteren bir deneydi bu. Çok teşekkürler tepkin için. Çok sağ ol abicim.
Eyvallah kardeşim. Önemli değil demek.
İsim neydi?
Fatih.
Fatih. Mert benim de. Bu halkımızın işte birlik beraberliğini, paylaşımını gösteren bir deneydi bu. Siz de misafir ettiniz benim masanıza. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Kardeşim eyvallah.
Çok teşekkürler.